Herkese merhaba arkadaşlar, Karamel News kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni videolarımla yine karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Öyle olursa beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Öyleyse geçelim videomuza. Sevimli oyuncular Neslihan Atagül ve Burak Özçivit aşkından yeni fotoları toplayıp bir arada sizler için sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Takipte kalın, takipsiz kalmayın.